Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve kefa ve selamun ala ibadihillezine istafa. Bismillahirrahmanirrahim. El malu vel benun zinetul hayatid dunya. Sadakallahul azim. İza arafa yeminehu min şimalihi femruhu bis-salah. Sadaka Resulullah ve netaka babullah ve ba'd. Rabbimize hamd, Yüce Peygamberimize, aline, ashabına salat, selam ve dua olsun. Değerli dinleyicilerim, bu dersimize, sohbetimize sizlerle çocuklarımıza karşı görevlerimizden bahsedeceğiz. Rabbimiz buyurur ki Kehf suresinde, mal, mülk ve çocuklar dünya hayatının süsleridir. Bunlar kişiler için birer imtihan vesilesidir de aynı zamanda. Şimdi dilerseniz konuşmamıza çocuk kimdir ile başlayalım. Türk hukuk sisteminde 18 yaşını doldurmamış biri çocuk diye tarif edilir. İslam hukukunda ise doğumla başlayan ergenlik çağına kadar devam eden dönem çocukluktur. Ki ergenlik çocukluğun bittiğinin işaretidir. Değerli kardeşlerim, şimdi çocukluğu erken çocukluk, orta çocukluk, geç çocukluk, ergenlik ve geç ergenlik olarak 5'e ayırıyoruz. Bunların hepsinin farklılıkları olabilir. Şimdi mümin olarak bizim çocuklara karşı ilk görevimiz iyilikle muamelede bulunmaktır. وَلَا تَدْعُوا عَلَى اَوْلَادِكُمْ. Nebevi öğretisinin gereği olarak çocuklarımıza hep güzellikle muamele edeceğiz. Güzel davranacağız, güzel konuşacağız, güzel kelam edeceğiz. Halimizle, kalimizle onlara örnek olacağız. Çocuklar ana babaya Allah'ın verdiği bir emanettir. Bu emanette ebeveyne büyük mesuliyet getirilmektedir. Rabbimiz buyuruyor ki Tegabün suresinde İnnemâ emvâlukum ve evlâdukum Fitne. Bilesiniz ki mallarınız, çocuklarınız sizin için imtihan vesilesidir. Şimdi ne yapmalıyız? Kendimiz düzgün insan olmalıyız. Ki bunun ilk temeli de büyük olarak çocuklarımızı helaliyle beslemeliyiz. İki, İslam'a göre çocukların hakkı evlilikten önce başlar. Nedir o? Salih ve salihe bir eş seçmek. Bu çok önemli değerli kardeşlerim. Biri İbn Haldun'a sorar. Çocuklarımızı nasıl terbiye edelim efendim derler. Der ki, çocuklarınızı terbiye etmeye çalışmayın. Zira zaten size benzeyeceklerdir. Kendinizi terbiye edin yeter. Demek ki çocuklarımıza karşı belki de ilk görevimiz düzgün bir insan olmamızdır. Hem halimizle hem kalimizle. Eskiler güzel söylemiş değil mi? Ne ekerseniz onu biçersiniz. Nasıl insansanız çocuğunuz da size benzer. 3. Güzel bir isim koyma çocuklarımıza. Der ki Yüce Peygamberimiz, siz kıyamet günü kendi isimleriniz ve babalarınızın isimleri çağrılacaksınız. Öyleyse çocuklarınıza güzel isimler koyunuz. O açıdan müminin çocuğuna vereceği isim dini ve milli değerlerine uygun olmalı. Ki çok önemli. 4. İyi bir eğitim ve terbiye vermeli çocuklarımıza. Bunun için eğitim tabii ki önemli değerli kardeşlerim. Ama bir müminin çocuğuna vereceği eğitimle beraber önemli olan hususun birisi de çocuklarımıza bir batı dili öğretmek. Öğrenmesini temin etmek, bir de doğu dilini öğretmek. Diyelim bir Arapçayı veya Farsçayı. Hiç değilse namazdaki sure ve duaları anlayacak şekilde onlardan haberi olsun. Ondan sonra eğitimini mükemmel yapsın, tamamlasın. Değerli kardeşlerim, inanç, ibadet, temel bilgiler öğretilmeli. Ahlaki meziyetler öğretilmeli. Adab-ı muaşeret kurallar öğretilmeli. Ve mutlaka çocuklarımız mesleğe yönlendirilmeli. Herkes okuyabilir mi? Okuyamaz. Kabiliyet, yetenek gerekir. Ama asıl olan büyüklerin görevi onları doğru yönlendirmektir. Hangi mesleğe kabiliyeti varsa o yönde ilerlemelerinin zeminini hazırlamaktır. Dedik ki hal dili söz dilinden etkilidir.
Duruşunuz, konuşmanız, davranmanız, oturmanız, kalkmanız, giyinmeniz çocuklar için modeldir. O halde bunları da önemsemeliyiz. Maske takmayan ebeveynin çocuğuna maske tak demesi ne kadar abesse, kendisinin yapmadığı bir şeyi çocuğuna da anlatmak gereksizdir. Efendimizin şu hadis-i şerifi çok önemli. Bir baba çocuğuna güzel terbiyeden daha güzel bir miras bırakamaz. Beşincisi değerli kardeşlerim, çocuklara güzel davranmak dedik. Anlayışlı, sevgi, şefkat ve merhametle yaklaşmak esastır. Mükafat, ceza dengesini iyi ayarlamalıyız. Gerekirse kızmak, gerekirse biraz kendisini bu konuda uyarmak da görevimizdir. 6. Çocuklar arasında eşit ve adil olmalıyız. Erkek kız ayrımı yapmamak. Okutmada, mirasta, giyim kuşamda. Her ikisi de göz nurumuzdur. İmkanlarımız ölçüsünde değerli kardeşlerim onları bu haliyle de olgun görmek, eşit davranmak. 7. Evlilik çağına geldiğinde evlendirmek. İslam'ın aile kurmada güttüğü gayeler iyi bir evlilikle gerçekleşebilir. O zaman Efendimizin zenginliği, asaleti, güzelliği ve dini için evlenildiğini ifade ettiği bir hanım için mümin ölçüsü dini olmalıdır. Değerli kardeşlerim, mümin dindar olanını seçmeli. O zaman çocuklarımızı yaşadığımız dönemin ihtiyaçlarına göre yetiştirmeliyiz. Geleceği o şekilde ancak imar edebiliriz. Her kişi, her mümin bilmeli ki hayat kısa. Ömrümüz mahdut, sınırlı. Evlatlarımız emanet. Emanetleri güzel korumak. Rabbimiz sorduğu zaman ey kulum bir büyük olarak evladına görevini ifa ettin mi? Dediğinde Ya Rabbi emanetleri ben elimden geldiğince korudum. Onlara güzel bir mümin olarak görevlerimi yapmaya çalıştım. Büyüttüm, besledim, okuttum, evlendirdim. Onları hidayetten ayırma diye dua etmek müminin görevidir. Değerli kardeşlerim, hatamız varsa onları Allah'ımızdan afla Onları Allah'ımız için Allah'ımızdan af ile sildirmeliyiz. Afla Allah'ımıza dönmeliyiz. Çocuklarımıza özellikle muamele etmeliyiz. Onları asla dünyanın içerisindeki sıkıntılarla baş başa kaldıkları zaman yalnız bırakmamalıyız. Rabbimiz hayırlarımızı fetheylesin değerli kardeşlerim. Şerlerimizi def eylesin. Yavrularımızı iyilikte daim eylesin. Ölmüşlerimize rahmet eylesin. El Fatiha lima salavat.